Öyle bir güruh var ki başörtülü Müslüman Türk kadınlarının Avrupa'dan vize alamadıklarını gördükçe resmen seviniyorlar. Geçtiğimiz aylarda Portekiz'de bir kurumdan gönüllülük projesi için kabul almıştım. Kurumun bana gönderdiği belgelerle birlikte gerekli bütün belgelerimi alarak ben de vize başvurusuna gittim ama sonucunda vizem reddedildi. Bunu da video ile paylaşmıştım. Son günlerde her nasılsa bu video tekrar patlamış ve altına gelen bütün yorumlarda zannetmiş ki biz başörtülü olduğumuz için bizim başvurumuz reddedildi. Ve daha da kötüsü altına yok Bangladeş'e yok bilmem nereye gidin diyerek akılları sıra komik olduklarını ve bizi aşağıladıklarını zannetmişler. Bu yorumları yapanların tamamının ne Avrupa gönüllülük projeleriyle ilgili tek bir bilgisi var ne de başka bir şeyle ilgili, ama bilmedikleri diğer şey de şu anda kısa dönem gönüllülerinin neredeyse tamamına aynı muamelenin yapılması. Genel bir tutumun benim de başıma gelmesi sonucu benim vizem reddedildi yani. Öte yandan vize sonucunu öğrendiği videoyu paylaşan herhangi başka bir başörtüsüz kadının videosunun altına böyle yorumlar görmüyor oluşumuz da sizin nefretinizi çok iyi kanıtlıyor. Hoş, iyi ki de onların videosunun altında böyle yorumlar görmüyoruz da onlar sizin bu kokuşmuş zihniyetinize maruz kalmıyorlar.